Ardışık üç sayının toplamı elli dörttür. En büyük ve küçüğünün toplamı kaçtır? Ardışık sayılar üç tane olduğu zaman toplamı üçe böldüğümüz zaman ortadaki sayıyı buluruz. elli dördü üçe böldüğümüz zaman on sekizdir. Ortadaki sayıyı bulduk. Ardışık sayılar birer birer artarlar. Ard arda gelirler. on sekizden sonra on dokuz gelir. on sekizden önce de on yedi gelir. En büyük ve küçüğü dediğine göre en büyüğü on dokuz, küçüğü on yedi. on dokuzda on yediyi toplarız. on altı elde var bir, iki bir de elde üç, otuz altı. Ardışık beş çift sayının toplamı seksendir. En büyüğü kaçtır? beş çift sayının toplamı seksen ise sekseni beşe böldüğümüz zaman ortadaki sayıyı buluruz. Bunlar da çift sayı olduğu için ikişer ikişer artar ve ikişer ikişer azalırlar. sekseni beşe bölelim. sekizde beş bir kere, otuzda beş altı kere, on altı ortadaki sayıdır. Çift sayı olduğu için ikişer ikişer artar. on sekiz, yirmi, on dört, on iki. En büyüğü dediği için en büyüğü yirmidir. Ardışık üç tek sayının toplamı yüz beştir. En küçüğü kaçtır? Yine üç sayı olduğu için yüz beşi üçe bölerek ortadaki sayıyı buluruz. Tek sayılarda, çift sayılarda olduğu gibi ikişer ikişer artar. yüz beşi üçe bölelim. onda üç, üç kere, on beşte üç, beş kere. otuz beş ortadaki sayı. Tek sayılar ikişer ikişer arttığı için bir sonraki otuz yedi, bir önceki otuz üçtür. Burada en küçüğü kaçtır? En küçüğü otuz üçtür.